Ünlü oyuncu Hande Erçel, üç yıldır sosyetik isim Hakan Sabancı ile aşk yaşıyordu. Evlilikle sonlanması beklenen ilişki, sürpriz bir şekilde bitti. Ayrılığın yankıları devam ederken ünlü çiftin güven problemi nedeniyle ayrıldığı iddiası gündeme geldi. Sosyetik çapkın Hakan Sabancı, Mahmut Orhan'ın eski sevgilisi sosyal medya fenomeni Naz Şahin ile görüntülendi. Hakan Sabancı ve Naz Şahin'in birlikte alışveriş yaparken kameralara yansıyan görüntüleri paylaşıldı. Bu görüntüler sosyal medyada hızla yayılırken, Hande Erçel'i çabuk unuttu yorumları yapıldı. İddialara göre İbrahim Selim ve Ayşe Şeyma Keten'in bir süredir yakınlaştığı konuşuluyordu. Sosyal medyada karşılıklı yapılan kalpli paylaşımlar ise aşkı doğrulamıştı. Bu yeni aşk gündeme düşer düşmez, haliyle herkesin aklı bir önceki sayfaya gitti. Şeyma Keten, Oha Diyorum ve Yap Yap kanallarının kurucusu Melih Abuaf ile aynı ekipte çalışırken ilişki yaşamış, hatta ilişkilerinin bir dönem ciddi bir yola girdiği de konuşulmuştu. iki bin yirmi beşin ilk yarısında ise ikilinin ayrılık kararı aldığı haberleşmişti. Geçtiğimiz yıl D J Daya ile nişanlandı, ancak ilişkinin kısa süre sonra sona erdiği haberleriyle gündeme gelen İbrahim Selim ve bir süre önce sözlenip ayrılan Şeyma Keten'den aşkın ilk pozu geldi. Kalpli storylerle güçlenen aşk iddiası, bu kez ikiliye ait ilk fotoğrafın ortaya çıkmasıyla daha da konuşulur oldu. Basına yansıyan bilgilere göre İbrahim Selim'in kırk altı, Ayşe Şeyma Keten'in otuz yaşında olduğu ortaya çıkarken ikilinin aralarındaki on altı yaş farkı dikkat çekti. Gonca Vuslateri, manavdan aldığı kirazın fiyatı karşısında yaşadığı şaşkınlığı sosyal medya hesabından paylaştığı video ile anlattı. Ödediği paranın yüksekliğiyle şoke olduğunu söyleyen oyuncu, gündem olmayı başardı. Eşimle birlikte manava gittik. Orada çok sevdiğimiz bir abimiz, sohbet ettik, dedi ki, acayip bir kiraz var. Biz de tamam, kiraz da ver dedik. Tattık sonraki kirazı, beğendik de. Açıklamasında bulunan Gonca Vuslateri, buna beş bin lira ödedim. Çekirdeğini bile atamam artık. Ekilmez de bu, buna cenaze lazım, sözleriyle takipçilerini güldürdü. İşine ve eğitimine odaklanan Esra Bilgiç, uzun süre kapalı olan kalbinin kapısını Faruk Sabancı'ya açtı. Bilgiç, Faruk Sabancı ile yelken açtığı aşkına devam ediyor. Bilgiç, D J Faruk Sabancı ile birlikte bir kez daha tatile çıktı. Bu kez rotalarını İtalya'ya çeviren çift, birlikte keyifli zamanlar geçirdi. Esra Bilgiç ile Faruk Sabancı, seyahatleri boyunca birlikte pozlar verirken, fotoğrafları paylaşmayı ihmal etmedi.